Aziz.
Nene? Senin ne işin var burada?
Ben bu atölyede çok halı dokudum. Senin çocukluğunu da bilirim.
Öyle mi? Gözlerin görmez olunca mı bıraktın dokumayı?
Halı gözle değil, kalple dokunur. Sen halıların dilini bilirsin. Baban öğretmiştir sana. Aziz, sen burayı yeniden aç. Sen adil bir adamsın. İnsanlara hakkını verirsin. Onlar hep seni beklediler. Ben de seni bekledim.